Merhabalar, Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimiz yuvarlak bir lif olacak. Yeni bir model değil, eski modellerimden ama uzun zamandır modelimizin tekrardan anlatımını yapmamı istediğiniz için bugün sizlere tekrardan yeni bir şekilde modelimizi anlatmaya çalışacağım. Modelimiz parça parça dilimlerden oluşacak. Onları daha sonra birleştirip lifimizi oluşturacağız. Renklerimiz iki renkten olacak. Pudra ve beyazla modelimizi öreceğim. İnşallah hep birlikte güzel bir sonuç elde edeceğiz. Hemen pudra ipimin şöyle numarasını göstermek istiyorum merak edenler için. doksan sekiz dört yüz on sekiz ve diğer rengimiz de beyaz iple modelimizi buluşturacağım. Ben hazırlıklarımı yapıp hemen örmeye başlayacağım. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Öncelikle beyaz ipimizle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle tığ numaramı da belirteyim. yedi numara bir nokta üç milim. Öncelikle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde çekebiliriz. Zinciriniz gevşek ise yedi, sıkı ise sekiz tane zincirimizi çekip yuvamızı oluşturalım. Bir tane zincir çekip sıkıladıktan sonra ilmeğimi genişletiyorum ve buraya bir tane fıstığımızı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen aynı boşluğa ikinci fıstığımızı yapıyorum. Fıstık batımlarını dört yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve üçüncü fıstığımızı yapıyorum. Bu şekilde toplamda on tane fıstık yapacağız yuvamızın içerisine. Aralarına birer tane zincir çekerek bütün fıstıklarımızı tamamlayıp geleceğim. on tane fıstığımızı oluşturdum. Hemen bir zincir çekip ilk yapmış olduğumuz fıstığımızın tepesine sabitliyorum. Şöyle sıkılıyorum bir zincirle. Daha sonra zincir boşluğuna işimi kaydırdım ve sıkıladıktan sonra ilmeğimizi genişletip buraya tekrar bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Hemen aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Eğer ipiniz çok kalınsa bu fıstık dolumlarını üç yapabilirsiniz. Ee, bakın çiftli olarak fıstığımızı yaptık. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki diğer boşluğa geçerek aynı şekilde yine buraya da bir fıstık yaptım, kapattım, bir zincir çekiyorum. İkinci fıstığımızı yapıyorum. Fıstık dolumlarını bu aşamada üç olarak yapıyorum. Birazcık beyaz ipim kalın geldi. Eğer ince ise dört yapın.
Hemen bakın bir sonraki boşluğa geçtim. Aynı şekilde yine buraya da çift olarak fıstıklarımızı yapıyoruz. Aralarına birer tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve bu şekilde yapmış olduğumuz bütün fıstık aralarına çiftli olarak fıstıklarımızı yapalım. Sıramızın yine sonuna geldik. Hemen bir zincir çekip ilk yapmış olduğum fıstığımızın tepesini sabitledim. Bakın her yapmış olduğumuz fıstığımızın arasına çiftli olarak fıstıklarımızı yaptık. Şimdi hemen şöyle boşluğa tekrar işimi kaydırdım. Bakın iki fıstık arasına ve buraya bir, iki, üç, dört batımlı yapıyorum. Şimdi bu aşamada fıstıklarımızı tek yapacağım için üç biraz zayıf olur. dört batımlı bir fıstık yaptım, kapattım, bir zincir çekiyorum. Hemen bakın bir sonraki boşluğa geçerek tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. Hemen bakın diğer boşluğa geçiyorum. Her fıstık arasına bu sıramızda tekli olarak fıstıklarımızı yapacağız. Aralarına ben birer tane çekiyorum zinciri. İki çekmeyin, çok araları ayrık durur, güzel durmaz. Bakın bu şekilde her fıstık arasına böyle tekli olarak fıstıklarımızı yaparak sıramızı bitirelim. Sıramızı bitirdim, bakın sabitledim. Şimdi bakın ben aralarına birer tane zincir çektim. Ee, çok araları böyle ayrık ayrık o görünmesin diye. Çünkü güzel durmuyor çok ayrık olduğu zaman. Hafif bakın böyle hafif böyle bir kıvrılma durumu oldu gördüğünüz gibi. Hiç sorun değil. Sizinkinde de olabilir eğer bir zincir çektiyseniz. Ee, onun yapmamız gereken bakın hafif şöyle elimle açıyorum. Zaten bir üst sıramızı şimdi gittiğimiz zaman yine dümdüz olacaktır ama yine öncesinde böyle bakın açtığımız zaman üzerinde gittiğimiz zaman bakın dümdüz oluşuyor. Yani iki zincir aman büzüldü toparlandı diye iki zincir yapmayın. Birer zincir yapmanız bakın yeterli olacaktır. Hemen şimdi bir sonraki sıramıza geçiyorum. Bakın fıstığın tepesine sabitledikten sonra tekrar boşluğa işimi kaydırıyorum. Ve buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Çiftli olarak fıstığımızı yaptık bakın. Şimdi burada şu ipliğimi bir açmam lazım. Yine gelmiyor. Çiftli olarak yaptık. Hemen bir zincir çektim. Bir sonraki boşluğa geçiyorum bakın. Buraya tek olarak yaptım fıstığımı. Eğer isterseniz bu fıstık dolumlarını son sırayı dörtte yapabilirsiniz. Daha sonra bir sonrakine geçiyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Yani ipim ince diye üç yapıyorum. Çok kalın olsun istemiyorum.
Buraya çift yaptım bakın. Bu sıramızda bir, bir tek bir çift olarak ilerleyeceğiz. Şimdi çiftli fıstığımızı yaptık. Hemen bir sonraki boşluğa geçtim. Buraya tek olarak yaptım bakın. Tekrar bir sonrakine geçiyorum. Buraya çift olarak yapıyoruz. Yani buradaki mantığımız bir tekli bir çiftli olarak fıstıklarımızı yapacağız. Yine aralarına birer tane zincir çekerek bu şekilde sıramızı bakın devam edip bitirelim ve bu şekilde dilimimizi tamamlamış olacağız. Daha sonra renkli ipimizle örmeye devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın dilimimizi tamamladım. Gayet düzgün bir şekilde bakın dümdüz bir şekilde tamamlamış olduk. Toplamda dört sıradan oluşuyor. Şimdi hemen e, pudra ipimle devam edeceğim. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz. Her rengi çok yakışıyor bu modelimiz. Modelimizin ismi Bahar Çiçeği olarak geçiyor. İstediğiniz bir zincir boy, fıstık arasına ipimizi sabitliyorum bakın. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu ipim biraz ince olduğu için bu rengimizi fıstık dolumlarını beş olarak yapacağım bakın. Fıstığımızı kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki boşluğa geçtim. Aynı şekilde yine buraya da beş dolumlu fıstığımızı yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Ve bu şekilde bütün fıstık aralarına böyle tekli olarak fıstıklarımızı yapacağız. Aralarına sadece birer tane çekin. Yine hafiften bir e, büzülme durumu olacaktır. Benimkinde de oluyor ama o açılıyor zaten. Üzerine bir sıra daha gideceğiz. O, onu gittiğimiz zaman zaten modelimiz otomatik e, dümdüz bir şekilde geliyor. Bu şekilde aralarına birer zincir çekerek her fıstık arasına tekli olarak fıstıklarımızı örelim. Sıramızı böyle bitirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın sıramızı bitirdik. Şöyle eğer kasılma olursa hafif şöyle açtığınızda çektiğiniz zaman bakın dümdüz oluyor. Zaten şimdi üzerine de bir sıra beyaz gideceğiz. Onu da bitirdiğimiz zaman dümdüz bir görüntü oluşacak. Şimdi son sıramızı yapıyoruz dilimimizi. Beyazımızla devam ediyorum. Yine istediğiniz bir fıstık arasına ipimizi bakın sabitliyorum. Buraya bir, iki, üç ve dört dolumlu, beyaz ipim kalın olduğu için dört dolumlu yapıyorum. Fıstığımızı bakın kapattım. Zincir çekmiyorum. Hemen yanındaki boşluğa bakın. Yatay şekilde bakın sabitleyip sıkılıyorum. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç, dört. Kapatıyorum bakın. Zincir çekmiyorum. Kapattıktan sonra hemen bu noktaya boşluğa bakın şu şekilde sabitliyorum. Tekrar göstereceğim.
Kaydırma tekniği sabitliyorum ve sıkılıyorum. bir, iki, üç ve dört. Kapattım. Buraya şu şekilde sabitliyorum bakın ve sıkılıyorum. Bu şekilde fıstık aralarına hepsine böyle tekli olarak fıstık boylarını burada biraz uzun yapmayın. Çünkü modelimizi diktiğimiz zaman bu fıstıklarımızın ters yüzü şu kısımlar işimizin bir bölümü yüz tarafına gelecek. Eğer ki uzun yaparsanız bol bol durur, işiniz o zaman güzel görünmez. Bakın bu şekilde bütün fıstıklarımızın arasına tekli fıstıklarımızı yaparak sıramızı bitirelim ve bu şekilde yedi tane dilim yapacağım. Bazıları bunu altı dilim olarak yapıyor ama lif çok küçük oluyor. yedi dilim yaptığınız zaman lifimizin boyutu gayet güzel, tam ideal boyutta oluyor. Küçük bir lif olmuyor. Ben yedi tane öreceğim. Daha sonra dikiş aşamasında tekrar gelip anlatmaya devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın yedi dilimimizi tamamladım. Şimdi bunları birbirlerine dikerek lifimizi oluşturacağız. Bakın son hali bu şekilde. Şöyle tersten şu kısımlarının düzgün durması gerekiyor. Çünkü diktiğimiz zaman bu kısımlar bazı bölümlerde e, lifimizin üst kısmına gelecek. Böyle bol bol durursa lifimiz güzel görünmez. Bakın tersten görüntüsü bu şekilde olması gerekiyor. Şöyle de göstereyim. Ve şimdi artık dikiş aşamasına geçeceğiz. Şöyle e, lif ipiyle iğneme geçirdim. Hemen bir tanesini göstereceğim. E, ipimizi kestiğimiz noktayı ben şöyle buluyorum. Bakın ipimizi kestiğimiz nokta tam şurası. Böyle kenarları gelip lifimizin e, görüntüsünde e, görüntü bozukluğu oluşmasın diye bu ipi kestiğimiz kısmı tam ortaya getireceğiz. Burası zaten üzerine daha sonra çiçek yapacağımız için kapanacaktır. Hemen bir sonraki dilimimizin de ipimizi kestiğimiz noktayı bulacağım. O kadar sıkı bir şekilde kapatmışım ki ben bunu bulmakta şu an zorlanıyorum. Evet, bulamıyorum. Hemen bir sonrakine bakacağım. Sizi bekle. Heh, bakın burada ipimizi kestiğimiz nokta burası. Şimdi burada tığımı geçiriyorum. Bunu kaybettim. Bunu da buradan geçiriyorum. Tam ipimizi kestiğimiz noktaları öncelikle bir sabitleme işlemi yapıyorum bakın. Karşılıklı bir şekilde. Şöyle tığımızı bir geçirelim.
Şöyle bir sıkılayacağım burayı. Önemli olan bu lifimizde dikiş şöyle ters geldi. Şu şekilde batacağım. Şöyle bir sıkılıyorum bakın, çünkü ipimizi burada keseceğim. Burayı bir keselim. Tekrar ipimizi şöyle bir düğüm yaptım. Buradan sayıyorum bakın. Karşılıklı iki taraftan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar sayayım, şaşırdım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz fıstık saydıktan sonra yine karşılıklı bir şekilde ikisini de birleştiriyorum. Aynı diğer tarafta olduğu gibi. Bu birleştirmeleri önce yaparsak rahat bir şekilde dikişlerini yaparız. Şöyle bir defa daha yapacağım. Sağlam olsun. Şöyle oturtturuyorum bakın. Ve kesiyorum. Tekrar şimdi ipimizi hemen bir defa daha düğüm yaptım. Bakın karşılıklı arada dokuz fıstık bıraktık. Şimdi burayı dikişini yapacağız. Tam buradan hizasından şöyle aşağı beyaz kısmına iniyorum bakın. Buradan indiğimiz zaman tam şu noktaya geliyor. Tam buradan şöyle ara kısmından bakın fıstığımızın ipimi geçiriyorum ki düğüm arkada kalsın diye. Buradan bakın tam şu beyaz sıramızın yaptığımız sıradan bakın şöyle gösteriyorum. Buradan dikiş gideceğiz. Batıyorum bakın. Diğer taraftan da batıyorum karşılıklı iki dilimden. Bakın şöyle göstereyim. Buraya bir geçiş yaptık. Tekrar bir geriden batıyorum. Önden çıkarıyorum. Bakın fıstığımızın tam hizasından gidiyorum. Ona dikkat edelim. Tekrar geriden şöyle batıyorum. Ön taraftan çıkardım iğnemi. Diğer e, birleştirme noktasına kadar bu şekilde devam edeceğiz. Kaydırmayalım. Kaydırırsak düzgün durmaz işimiz. İpimizi birazcık kısa geçirdim. Elime dolanmasın diye, inşallah yeterli olur. Yarım kalmaz. Bakın aynı fıstığımızı geriden batıyorum.
Bakın tam şu sabitlediğimiz noktanın hizasından tam bakın bu fıstığımız, tam bu fıstıkta bitireceğiz yapacağımız işlemi, dikişimizi. Yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Tam göstereyim diye. Bakın tam hizasına geldik. Birleştirme yaptığımız noktaya. Şöyle işimizi açalım. Bakın sadece burada bir tane fıstık görülmesi gerekiyor. Eğer fıstığımız yarım şekilde şöyle gözükürse dikişi muntazam yapmamışızdır. Lifimiz düzgün olmaz. Ama tam böyle birer fıstık karşılıklı görünecek şekilde diktiyseniz düzgün bir şekilde dikmişsiniz demektir. Hemen burada ipimizi artık, ipim de tam ucu ucuna yetti. Şöyle keseceğim. İçinden birazcık daha uzun yapsaydım rahat olacaktı. Şöyle kısa diye bu şekilde sabitliyorum. Hemen şöyle bir düğüm atacağım. Karşılıklı bakın. Bir defa daha. Şöyle fazlasını kesip ucunu hemen iç kısmına çekeceğim. Bakın hiçbir şekilde görüntü kirliliğimiz de yok. Tertemiz bir şekilde dikişimizi oluşturduk ve görüntü böyle. Şimdi iki parçamızı böyle birleştirdik. Şimdi bir sonraki dilimimizi yapacağım. Hemen ipimi iğneme takıp tekrar geleceğim. Evet, ipimi hazırladım. Şimdi üçüncüyü de hemen bir başlangıcını göstereceğim bakın. Bir sonraki yine dilimimizi aldık. Bakın yine tam ipi kestiğimiz noktayı buldum. Çünkü burası ortaya gelsin. Böyle kenarlara geldiği zaman bu bunun mantığı buralarda güzel görünmez diye ortadan tığımı geçiriyorum bakın. Buradan da bu taraftan şöyle tut, tutacağız. E, bu taraf değil de diğer tarafından, sol tarafındaki dilimden bakın tam şurası orta kısmı. Orta kısmının yanındaki bakın şu fıstığımızın hemen şuradan yanından karşılıklı birleştiriyorum yine. Şöyle bir yine karşılıklı sabitleme işlemi yapacağım. Bir defa daha yapalım bu işlemi. Sağlam olsun lifimiz. Bu lifin en önemli aşaması dikişi. İpimizi burada kestim. Hemen tekrar düğüm atıyorum. Ne yapıyoruz? Buradan itibaren sayıyoruz. Bakın şuradan bağlantıyı yaptık. Buradan itibaren iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. dokuz fıstık sayıyorum. Yine karşılıklı bunları birleştiriyoruz.
Şöyle de oturtuyorum ve kestim. Tekrar düğümümüzü yaptık. Şimdi bakın aynı burada yapmış olduğum gibi dikişini aynı bunda aynı yapacağız. Yine buradan bakın takip ediyorum. Tam beyazımızın hizasından şöyle bakın ipi arkadan geçirdim. Arkada kalsın uç kısmı diye bakın. Bu sıra tek fıstığımızın sırasından dikişimize başlıyorum. Yine aynı bu fıstığın sırasını takip edeceğiz. Dediğim gibi bu sıra, bu sırayı takip etmek çok önemli. Ve aynı diğer dilimdeki gibi dikişimizi devam edeceğim. Bu noktaya kadar buraya geldiğimizde bakın şöyle takip edin. Tam hizası neresi? Burası. Burada ipimizi kesip dikişimizi bitireceğiz. Ben bu kısmını da bitirip tekrardan geleceğim. Evet, bakın buranda dikişini bitirdim ve böyle açtığımız zaman dediğim gibi beyaz fıstıklarımız böyle birer sıra görünecek şekilde tamamlamış olacağız. Bakın ikinci dilimimizi de bitirdik. Şimdi aynı bir sonraki dilimimizi alıp tam şuradan bakın şöyle göstereyim. Buradaki fıstığımızın bu yanından buradan da alacağız. Karşılıklı birleştirip dokuz tane sayacağım. Daha sonra dikişini de diğer kısımlarda gösterdiğim gibi dikeceğiz ve yedi dilimimizi bu şekilde dikelim. Daha sonra ortasına bir çiçeğimiz var. Onu sizinle birlikte yapacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın bütün dilimlerimizin dikişini tamamladım. Şöyle yakından göstereyim. Bakın tersten de görüntüsü bu şekilde. Son dilimimizi iki taraflı hem bu taraftan hem bu taraftan birleştirme yaptık. Aynı dokuz fıstık olacak şekilde ortada bırakıyoruz. Diğer taraflarda göstermiş olduğum gibi daha sonra da ortaların dikişlerini yaparak son dilimimizi bu şekilde tamamladık ve lifimizi bu şekilde bitirdik. Şimdi ortasına böyle güzel bir çiçek yapacağız ve lifimizi tamamlayacağız. Çiçeğimizi pudra ipimizle yapacağım. Renkli bir çiçek olacak. Hemen onu da anlatayım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Yuvamızı oluşturuyorum. Bir zincir çekip sıkıladıktan sonra içerisine bir, iki, üç, dört batımlı bir fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Daha sonra üzerine üç zincir çekerek bir tane tomurcuğumuzu yapıyorum.
Sizler istediğiniz bir çiçek yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Her türlü çiçek veya bir tane puf çiçek yapabilirsiniz. İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. üç tane bakın pıtırcığımızı yaptık üçer zincir çekerek. Daha sonra fıstık boyunuza göre üç veya dört zincir çekerek dibine iniş yapıyorum. Bakın boşluğa sabitledim. Bir zincir, iki zincir çekelim. Tekrar ilmeğimizi genişletiyorum. Bakın iki, üç ve dört. Kapattım. Tekrar üç tane zincir çekerek üç tane pıtırcığımızı fıstığımızın tepesine yapıyorum. Ve zincir çekerek dibini boşluğa batıyorum. Bu şekilde yapmış olduğumuz yuvamızın içerisine yedi tane üzerinde pıtırcıklar olacak şekilde fıstıklarımızı yapalım. yedi tane fıstığımızı bakın oluşturdum. Şimdi bunu iki katlı yapacağız bu çiçeğimizi. Hemen arkasından bir, bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört zincir çekerek bu fıstık aralarından şöyle bakın batıyorum. Tekrar yuvalar oluşturacağız. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar fıstık arasından batarak yuvalarımızı yapalım. Çiçeğimiz iki katlı bir çiçek olacak. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bütün yapmış olduğumuz fıstıkların arkasına tekrar yuvalarımızı oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört. Son yuvamızı da başladığımız noktaya bakın sabitliyorum ve ilk yapmış olduğumuz yuvamızın içerisine geçtim. Bir zincirle sıkaladım ve hemen birazcık uzun yapıyorum buradaki fıstığımızı. iki, üç, dört, beş. beş de beş olur, altı olur. İpinize göre fıstık dolumunu yapın. Birazcık bakın diğer fıstığımızdan uzun oldu boyu. Hemen bunun da üzerine pıtırcıklarımızı yapıyorum. üç tane. bir, iki, üç, dört. Fıstık boyunuza göre zincir çekerek dibine iniyorum bakın. Daha sonra bir sonraki yuvamıza geçerek aynı şekilde yine fıstıklarımızı yapmaya devam edeceğim. Bakın ikinci katımızı da bu şekilde bütün yuvalarımızın içerisine fıstıklarımızı yaparak bitirelim ve çiçeğimizi bu şekilde tamamlayalım. Bakın çiçeğimizi bitirdim. Şöyle göstereyim. Tersten de bakalım. Bakın iki katlı Çiçeğimizi yaptık, yedi yapraklı. Şimdi bunu ortasına şöyle göstereyim öncelikle. Bakın dikişini yapacağız. Görüntü böyle olacak. Bunun da hemen dikişini şöyle sizlerle birlikte başlayayım. Tam şöyle ortalayın. İpimi şuradan sabitliyorum bakın. Tam fıstık ortasına tam şöyle ortalayalım. Şöyle bakın. Bulunduğumuz yere batıyorum. Şöyle aradan yürüterek bakın diğer fıstık arasından geçiriyorum. Tabi zeminden de alıyoruz. Zemine de tutturuyoruz. Tekrar altından geçirip zeminden alarak tutturuyorum bakın. Şöyle elinizle tabi düzelterek dikin. Sadece bu kadar dikişimiz. Şöyle yaprakları düzelte düzelte yapın bu işlemi. Şu yapraklarımızı şöyle düzeltin. Zeminden alarak fıstık aralarından tutturarak kolay bir şekilde hemen bakın dikişini de yaptık. Bakın ortasına tam birleştirme işlemini bitirdim. Son başladığımız yere geldik. Bir defa daha şöyle bir geçiyorum. Tersten geçerek bakın burayı bir sabitleyeceğim. Bakın arkasında görüntüsü böyle lifimizin. Şöyle biraz uzun kesip ipin ucunu içine alıyorum. İşimizin tersten de görüntüsü çok önemli. Temiz bir iş yapmamız gerek. Onun için ipleri her zaman temiz bırakalım. Bakın tersten görüntüsü bu şekilde işimizin. Bunu şöyle birazcık tabii elimizde yeni örüldüğü için kabarık olabilir. Çekerek düzeltelim. Ve yüzüne de bakalım. Bakın buralar gayet düzgün bir şekilde dikişini tamamladık ve görüntü bu şekilde oldu. Çok güzel. Lifin boyutu da gayet güzel. Tam ideal boyutta oldu. Çok küçük değil, çok aşırı derecede büyük de değil. Tam ideal boyutta lifimizin büyüklüğü. Her rengi örebilirsiniz. Ee, Bu kısımlarını istediğiniz renklerde çalışıp beyazlı da bu kısmını ördüm mü çok güzel bir lif e, örmüş olursunuz. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı güzel bir anlatım olmuştur. En kısa zamanda tekrardan güzel bir model anlatımında buluşmak umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.